Merhaba arkadaşlar. Dostlar nasılsınız? Beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün neredeyiz? Bugün çok değişik bir bölgedeyim. Böyle yol kenarında eski kayalara yapılmış odalar var. Önce şöyle dışından bir görelim. Ondan sonra bu odalara doğru gidelim bakalım. Bunlar neyin nesiymiş? Birlikte bugün burayı gezeceğiz arkadaşlar. Kayalara işlenmiş değişik oda türleri var. Tabi buralara dikkat etmek lazım. İlk geldiğim bir yer olduğu için neyin ne olduğunu bilemiyorum. Bu mağaralarda değişik hayvanlar da olabilir. Böyle boş buldukları yerlere hayvanlar böyle yerleri mesken edinir. Şurada hemen karşımda iki tane oda var arkadaşlar. Bir tanesi hemen şurada iki pencereli. Bir tane de şurada küçük bir mağara var. Bakalım buralara girebilme şansımız var mı? Bugün buralıyız. Bugün burayı birlikte gezeceğiz. Çok güzel de çiçeklerimiz var. Güzel bir yer ama çıkılabilir mi bilmiyorum. Şöyle iki üç metre kadar yüksek bir yerde.
Dışında böyle değişik oymalar var. Şuradan çıkılır mı bilmiyorum. Daha önceden çıkmak için taşlar kurmuşlar. Onlar çıkarsa arkadaşlar ben de çıkarım diye düşünüyorum. Şöyle girişte şöyle bir yer karşılıyor bizi. Basamaklar üç dört tane basamakla yukarı çıkılıyor. Oo, burası bayağı büyük bir oda. Hemen girişinde bir oyma var. Bir de küçük. Hemen yanı başında bir oyma daha. Güzel bir yer arkadaşlar. Artık burası eski bir mahzen mi, bir kaya mezarı mı? İçinde de değişik yerler var. Tavanları simsiyah, hisli. Bakın şöyle bir görün. Böyle bir ana yol kenarında olduğu için ne yazık ki buraları bayağı kirletmişler. Duvarlarına da yazılar yazmışlar ne yazık ki. Bilmiyorum arkadaşlar, bu insanlar böyle yerlerde neden e, böyle harap etmeyi seviyorlar, yazı yazmayı seviyorlar. Ne diyeyim arkadaşlar size? İnşallah ilkokula yeniden yazılırsınız da böyle yerleri harap etmezsiniz. Hemen karşıda da bir yer var.
İki tane oyma yeri. Bunlar küçük mezarlık mıdır? Ee, tam bilemiyorum arkadaşlar. Belki aile kaya mezarı da olabilir. Zamandan açılmış. Tabi bunlar binlerce yıllık yerler. Evet. Şurası da girişi. Müthiş bir yer. Gezelim bakalım arkadaşlar. Yan tarafta da bir yer vardı. Şimdi ona doğru gidelim bakalım. Önünde şöyle güzel bir manzarası var. Hemen e, beş on metre üst tarafında böyle bir yer daha var. Burası sanırım arkadaşlar bir türbe yeri midir? Veya bir türbe yerine mi çevirmeye çalışmışlar? Bilemiyorum ama şöyle bir görün istiyorum. İçini temizlemişler. Artık hangi döneme aittir bilemiyorum. Şöyle içine bir girelim bakalım. Değişik bir türbe arkadaşlar. Bu türbenin ismi pek bilemedim ama şöyle etrafını bir görün. Evet, buradan da çıkalım. Güzel bir yer. Manzarası süper.
Şöyle hemen karşıda değişik bir kayamız var. Evet dostlar, bugün de böyle güzel bir yeri gezdik. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.